Tarihte kurmuş olduğumuz öyle bir devlet var ki neredeyse hiç kimse tarafından bilinmez. Tarih kitaplarında yer almaz, isimleri dahi anılmaz. Ama onlar tarihte vardılar ve üstelik üç yüz yıldan fazla da hüküm sürdüler. Hangi devletten mi bahsediyorum? Oğuz Yabguluğu veya Oğuz Yabgu Devleti. Oğuz Yabgu Devleti yedi yüz elli yılında Oğuz Türkleri tarafından kurulan, coğrafi olarak da Hazar ve Aral Denizi kıyıları arasındaki bir alanda bulunan bir Türk devletiydi. Kiev Knezliği tarafından yenilgiye uğratılan Hazar Kağanlığı'nın gücünü kaybetmesiyle Hazarlara bağlı olarak Hazar Denizi ile Aral Gölü arasında ve civarında yaşayan Tengrici Oğuzlar dokuz yüz elli yıllarında Hazarlardan kopup bağımsız dönem yaşamaya başlıyorlar. Oğuz Yabguluğu bin elli beş yılına kadar hüküm sürüyor ama daha sonra Büyük Selçuklu Devleti'nin bir parçası haline geliyor. Oğuz Yabguluğu'nda subaşı görevinde bulunan ve Büyük Selçuklu Devleti'nin kurucusu olan Selçuk Bey ile Oğuz Yabgusu'nun arası giderek açılıyor. Selçuk Bey ve bağlı boyları daha sonra güneye iniyorlar. Selçuk Bey ile Selçuk Bey'e bağlı boylar İslamiyet'e girince Selçuk Bey diyor ki, Müslümanlar gayrimüslimlere haraç vermez. Bu sözleri söyleyerek Yabgu'nun haraç memurlarını kovuyor ve bağımsızlığını ilan ediyor. Oğuz Yabguluğu çevresindeki tüm devletlerle sorunluydu. Peçenekler, Kıpçaklar ve Karluklarla husumet içindeydiler. Hatta hepimizin bildiği Oğuz Kıpçak savaşlarını konu alan Dede Korkut Destanı'nın da bu dönemde yaşanan olaylar üzerinde yazıldığı düşünülür. Biraz evvel de dediğim gibi Oğuz Yabguluğu bin elli beş yılına kadar hüküm sürüyor ama daha sonrasında Büyük Selçuklu Devleti'nin bir parçası haline geliyor ve tarihin tozlu sayfalarına karışıyor.